Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yeni bir canlı yayında tekrar bizimlesiniz. İran Dış İlişkiler Stratejik Konseyi üyesi Ali Bagheri Kani, Hizbullah'ın silahsızlandırılmasına yönelik girişimlerin başarılı olamayacağını belirterek partinin Lübnan halkı içerisinden çıkan bir hareket olduğunu vurguladı. İran Dış İlişkiler Stratejik Konseyi üyesi Ali Bagheri Kani, Hizbullah'ın silahsızlandırılmasına yönelik girişimlerin başarılı olamayacağını belirterek partinin Lübnan halkı içerisinden çıkan bir hareket olduğunu vurguladı. Bagheri Kani televizyona verdiği röportajda ülkesinin Zengezur koridoru konusunda taviz vermeyeceğini, konuyu Tahran için öncelik olarak gördüğünü vurguladı. Rusya Dışişleri Bakanlığı'nın koridor konusunda bir pozisyon aldığını kaydeden Çavuşoğlu, diğer ülkelerin de sessiz kalmayacağını söyledi. Bagheri Kani, Ali Laricani'nin Yüksek Milli Güvenlik Konseyi Genel Sekreteri olarak atanmasının dış politika deneyimi göz önüne alındığında konseye önemli bir destek teşkil ettiğini belirtti. Ayrıca Yüksek Savunma Konseyi'nin kurulması kararının ülkenin savunma kabiliyetlerinin artırılmasına katkıda bulunabileceğine inandığını belirtti. Yani İran, İsrail on iki günlük savaştan sonra özellikle İran Yüksek Savunma Konseyi kurdu. Yeni yani. Biz Türkiye olarak zaten şu anda Savunma Sarayı yüzde seksene gelmiş durumda, yüzde doksana gelmiş durumda. Dolayısıyla burada yani İran biraz gecikmiş durumda. Gerçi yıllardır silahını yapıyor ama yine de gecikmiş durumda. Yani bu savunma konseyini kurmakta. Evet. Öte yandan Bagheri Kani Avrupalıların snapback yaptırımların otomatik olarak geri dönmesi aracını kullanmasının acizliklerinin kanıtı olduğunu ve herhangi bir fayda sağlamayacağını vurguladı. Avrupalıların Ukrayna, Gazze ve diğer alanlarda hiçbir rol oynayamayacağını, çünkü A B D'nin buna izin vermediğini açıkladı. Avrupa'nın yaklaşımının İran'la çatışmaya dayandığını ve Avrupalılar için snapback meselesinin gündeme getirmenin inatçılıkla eşdeğer olduğunu belirtti. Dış İlişkiler Stratejik Konseyi üyesi, Avrupalılar geri tepme mekanizmasını devreye sokarsa başımıza büyük bir şey gelmez. Ancak bu önlem Avrupa'ya bir bedel ödetecektir dedi. Avrupa'nın bu konuyu gündeme getirmesinin asıl amacının mekanizmayı devreye sokmak değil, İran'a şantaj yapmak olduğuna inanıyorum. Evet, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar.